Tekrar merhaba sevgili dostlar.
Merhaba.
Ben Zubartan diye isim geldi ya. Ben ZartVader <laughs> ve Zubartan'la beraber sizinle Arena akşamında beraberiz.
Ben Zubartan.
Üç galibiyetimiz var. Ee, devam edeceğiz. Bir maç daha yapacağız. Bakalım şamanımızla ne kadar ilerleyeceğiz, neler yapacağız.
Hep beraber izleyelim, görelim.
Aslında fena gitmiyorduk da işte o ilk maçlarda istediğimiz gibi e, şeyler olmuyor.
Kart çekme yani bu arenanın, evet, yani deckimizi constructed bir şekilde kuramıyoruz.
İşte R N G faktörü biraz sıkıntı yarattı. Tabii.
Önümüze gelen seçeneklerden yapıyoruz. O yüzden komboları vesaireleri de e, az olunca, istediğimiz gibi olmayınca kart çekişi çok önemli oluyor, değil mi?
Tabii. Aynen. Yani kimin daha fazla, daha çabuk e, masada minyonu varsa o daha öne geçiyor.
Hakimiyet.
Şimdi bence bu kalsın değil mi?
Evet.
Silahımız kalsın. Bunu kesin atalım.
Kesin atalım. Bunu da kesin atalım.
Bunu atalım. Şu.
Bize bu zamana kadar masada bir kere çok işimize yaradı. Bir kere yaramadı.
Hı hı.
Biraz e, durumsal.
Evet.
E, onun yerine ya acaba iki üçlük bir minion gelir mi? Bizde var mı acaba iki üç minion?
Var. Olmaz mı? Çok var.
Bir deneyelim o zaman, bu sefer de böyle deneyelim.
Bakalım. Hiç fena değil. Yani en azından üç manalı.
Fena değil. Evet. Ogre fena değil mesela.
Hı hı. Ama arkadaşlar aşçı olduğunu bize ilk başından belli etti. O zaman geçelim.
Devam edelim. Evet.
Hı hı.
Şimdi silahımızı da göstermeyelim. Önce bir kendini ifşa etsin, değil mi?
Tabii tabii.
O bufflıyor mu?
Bakacağız.
İlginç.
Yani artı iki buff var.
Buff'lık.
Artı dört yapan var.
Ne var? Artı ikilik hangisi bu?
Ha, bu işte artı iki buymuş zaten.
Ha, evet. Evet.
Buff dediğimiz de buymuş. Hmm. Silahımızı çıkıp vurabiliriz.
Evet.
Bir sonraki önde onu vururuz. Yani şimdi herhalde anca bunu yapabiliriz.
Bu en iyi, bu en iyisi, evet.
Birazcık zarar yiyeceğiz ama.
Biraz kafaya yedik. Evet. Rush etkisini görüyoruz daha.
Tabii.
İki, üçüncü bile değil.
Üçüncü değil mi? Üçüncü turn, ikinci turn.
Yani ikinci turn aslında. Üçe yeni girdik.
Tabii.
Hmm.
Yani Wolf Ride kullanabiliriz.
Yani burada Wolf Rider'ı kullanamayacağız. Ha, coin'imiz var, doğru.
Coin'imiz var.
Bence kullanalım.
Kullanalım diyorum ben tabii.
Daha fazla kafaya yemeyelim.
Tabii. Bunu da indirelim ki masayı tertemiz yapalım.
Bence masayı bir temizleyelim. Artık bizim biraz daha. Hmm, bu da iyi bir kart.
Evet. Ama sevgili
Güzel, sevdiğimiz bir kart ama minion'a vurmasını tercih, tercih ettiğimiz bir kart normalde.
tabii.
Ama silahımızın karşısında tabii bir health'inin kalıyor olması pek iyi değil.
Tabii. İsterseniz bunu ve bunu inebiliriz. İki tane minimiz o. Siz bilirsiniz.
Bence en mantıklısı o.
Değil mi? Önce bir taunt'umuzu Allah söyletti. Taunt dedik.
Evet.
Bilmiyoruz yani. O şu sol tarafa yerleştirelim. Vursak mı? Vurmasın.
Bence bekleyelim.
Vurmayalım değil mi?
Hold diyoruz burada.
Tamam. Bir Braveheart esanslı bir hani e, duruş hareketi yapalım.
Oraya da bir gönderme yaptık.
Tabii. Mel Gibson amcamıza saygılarımızı, sevgilerimizi yolluyoruz.
Aynen. Şaşırdı. <laughs> Şaşırdı rakip.
<laughs> Bakalım.
Evet.
Tabii iki manaya artı üç dört atıp, tabii onun dışında
Oyunun
internetin e, gitmesi, oyunun çökmesi gibi şeyler de olabilir. Bakalım neler olacak. Galiba
Hah, geri geldi galiba.
geri geldi mi?
Geldi.
Güzel. Güzel. Daha hala düşünüyor. O açıdan e, şanslıyız tabii.
Hı hı.
İyi bir şey bizim için.
Hmm.
Hmm.
Oo, çok hızlı çekti. İlginç.
Evet.
Sanki bir şurada bir removal fena olmazdı.
Evet. Şöyle bir şey yapabiliriz.
Hı hı.
Bunu vururuz. Sonra bunu alır tekrar atarız.
Geri alırız. Güzel.
Değil mi?
Evet.
Drink with me, friend. There is little time.
Tekrar bekleyelim bence.
Bekleyelim.
Locked and loaded.
Kötü bir kart seçmiş ama bu durumda işe yaradı.
Ev, Eviscerate'i en azından kafamıza çakmadı.
Hmm. Hı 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 hı.
Şu hep orada kalıyor. Bunu indirebiliriz bu şekilde ama.
Hmm. Ogre artı Berserker'ı inip evet, Rifleman'ı silahla indirirsek sanki optimal bir oyun olmuş gibi olur.
Değil mi? Evet. Güzel. Ama on dört health'e indirmiş durumda bizi. O da dikkat çekici.
Hmm. Ve Hero Power hiç kullanmadan bunları yapıyor olması, değil mi?
Evet ve Hero kullandığında da
İlk Hero Power'ını e, ikinci kez galiba kullanıyor Hero Power'ı, değil mi?
ne?
beş kafaya yemeği göze aldı. Seri oyunu.
Ne mantıklı.
Hmm.
İsterseniz önce buna mı buna mı vuracak ona bir şey yapalım.
Bir bakalım, ona göre Argent'ı deneriz.
Buna vuralım mı? Evet.
Bence vuralım. Artık yüzde elliler bizim lehimize çalışsın lütfen. Allah.
Peki. Hmm. Bir taunt gelir mi belki?
Deneyelim. O da gelmedi. Acaba burada Salty'yi inip evet bir belki bundan korkup evet bundan korkup belki indirmeye çalışabilir.
Değil mi? Salty Dog'u inip artık niyetimizi belli edelim.
Minyonunu harcamak iste harcayabilir.
Tabii sekiz dokuz damage birden vuruyor şu anda bize şu anki durumda.
sekiz yapacak onu. Evet.
Ee, yani çok zor duruma düşebiliriz.
Sıkıntılı. Sıkıntılı. Healer'ımız da bir tane kartımız var değil mi? Ee, Healer'ın kartımız var. Dark, Dark Scale.
Evet bir tane. Evet Dark Scale var evet.
Dark Scale'ımız.
Ama iki heal tabii çok bir özelliği yok.
Onun dışında yok.
Yok.
Bayağı rushçıyız yani. Evet, o da kafaya gitmeyi düşünüyor.
Yani
Ha, kafaya gitmedi.
enteresan.
Enteresan.
Ha, mantıklı.
Ha, evet, mantıklı bu. Bu açıdan mantıklı oldu. Ama bizi en azından kan, zaman kazandırdığı için de çok kötü değil.
Bize zaman kazandırdı. Tabii.
Bizim için çok kötü değil bence.
Şimdi bunu alıp şunu öldürürüz.
Hı hı. Bununla da onu inşallah.
Öldürmeye çalışırız.
Bence denemeye değer.
Değil, evet.
Artık çalışması umuduyla. En kötü. Hah. Nihayet.
Aynen.
Nihayet.
Bunu yenebiliriz.
E, on inelim.
Mucklas Champion olabilir mi?
Yani Şaman'da şu anda masada da üç tane kartımız varken en iyi seçenek herhalde kendisi olacaktır.
Tabii. Çünkü tekrar inecek diğer elemanı.
Hı hı.
Şunu veririz bir tanesine. Elimizden geldiğince savunmamızı yaparız.
İndirmiş, evet. Şu an için gelebilecek iyi kartlardan biri geldi değil mi?
Hı hı.
Tabii burada Şaman'ı iyi tanıdığı için hemen aşağı indirmeyi planladı.
Tabii. Yani başka bir kartımızı indirmediği takdirde çok büyük sıkıntı içinde değiliz.
Evet.
Hı.
Evet, güzel. İki manayı kullanamadı.
Şimdi bunu inip beş. Bunu inersek yedi, sekiz. Yani bunu kesin indireceğiz.
Evet. Evet.
O zaman inelim.
İnelim. Bu tehlikeli bir kart çünkü.
Tabii.
Hmm.
Güzel. Şunu verirsek bu yedi oluyor. Yani bunu indirebiliyoruz.
Hı hı. Hı hı.
İstiyorsanız yapalım.
Bence yapalım çünkü elinde bir e, silencer olabilir.
Olabilir. Ve çok zor duruma düşebiliriz.
Bizi sıkıntıya uğratabilir. E, ama şeyi Mukla'yı Taunt'un arkasına atmış olmamız bizim için bir avantaj.
Şans oldu. Evet.
Evet. Bakalım efektif değerlendirebilirsek. Bir de Windfury'yi de inebilirsek.
Tabii.
Harper. Harpy.
Aa, harbi.
Evet. Windfury, Harpy. Oo.
İyiymiş.
Evet, bunu öldürmemek daha iyi.
Tabii.
Ah.
Evet. Şey yapabiliriz aslında.
Hı
Şu ikisini bir de bunu yapıp, yani şu ikisini inip ondan sonra en sonunda bunu yapıp belki masa temizleme olayımız olabilir.
hı. Evet. Olabilir.
Şunu inelim değil mi?
İnelim.
Bunu da inelim. Hmm. üçe dört oluyor. Ne dersiniz?
Evet. Bence mantıklı.
Deneyelim mi?
dörde dört vurdu. Fena değil. Ama
Yani Mukla'yı şimdi bunu bunu yapsak Mukla'yı yapmak zorunda kalacağız.
hı,
Ama üç üç elemanımız olacak.
evet.
Değil mi?
Mantıklı. Oo, ne geldi? Ha, bu verdiği eleman zaten.
Evet.
Finkel Einhorn. Pek görmediğim bir kart olduğu için bir an tuhaf geldi. Oo, bu iyi o.
Bu bizim için çok iyi bir hareket.
Bu tabii şu aşamada bizim için çok iyi. Ee,
Ama artı on ikimiz var.
evet. O çok iyi.
on dört, on beş, evet. Burada e, sizinle çakma refleksiyle, çakma ihtiyacı duyaraktan çok başarılı bir şekilde e, bir oyunumuzu hallettik. Efendim çok teşekkür ediyoruz. Gerçekten çok güzel, çok keyifli, harika bir oyun oldu.
Keyifli bir oyun oldu.
E, şu şekilde şey yapalım, e, söyleyelim. E, ben ZartVader.
Ve ben Zubartan.
Bu akşam sizlerle birlikteydik. Çok keyifli, çok güzel bir akşam, arena akşamı yaşadık. Şimdilik dört galibiyetimiz var ama devam edeceğiz. E, çünkü hakkımız devam ediyor. Umarız çok daha ilerlere gideriz. Ama bu akşamlık bizden bu kadar. Kendinize çok çok iyi bakın. Hearthstone'la kalın. Görüşmek üzere.
Hoşça kalın.